Hem cemevinin, cem evinin yapılış tarihi bin sekiz yüz yetmiş iki yetmiş üç. Bunu oradaki kitabeden okuyoruz, kafadan atmıyoruz. Belge kitabedir. Hem de bu topluluğu e, Kızıldağ'dan buraya yerleşik hayata geçiren Hızır Dede'nin mezar taşı e, bin sekiz yüz altmış beş ölüm tarihi. altmış dört veya altmış beş, zihnim beni yanıltabilir. E, bunlara baktığımızda burada üç yüz yıllık bir hikaye yok. Bir yerin tarihi olması için öyle üç yüz beş yüz yıl olması da şart değil. Doğru bilgiye itibar etmek lazım. Yani tahtacıların buraya yerleşmesi büyük ihtimalle bin sekiz yüz yirmi beş ile kırk arasındadır. Ya tahmin. Çünkü bir süre Hızır Dede'nin de e, burada e, yaşadığı düşünüldüğünde onun